Mirtina 5 efsanesini biliyor musunuz desem muhtemelen çoğunuz hayır cevabı verirdi. 5 kişi dışında. Şimdi dostlarım sizlerle beraber Mirtina 5'in creepypastasına göz atalım. Mirtina'nın hikayesi. 5 arkadaş bir gün Minecraft oynamak için oyuna girer. Toplanırlar ve görev dağılımı yaparlar. Kimisi maden, ev, odun ve benzeri şeyler yaparken kimileri arkadaşlarına yardım ediyorlardı. Her şey çok iyi giderken birisi sunucuya girer ve bir mesaj gönderir. Merhaba, sizinle oyun oynayabilir miyim? 5 arkadaş onu tanımadığı için korkar ve onu öldürürler. Daha sonra Mirtina 5 adında bir efsane ortaya çıkar. Mirtina kardeşinin intikamını almak uğruna savaşır. 5 arkadaşın sunucusuna girer ve o günden sonra bir daha kendi sunucularına girmeye cüret edemezler. Bu olay yaşandıktan bir ay sonra tekrar sunucuyu aktifleştirir ve sunucuya girerler. Her şeyin normale döndüğünü ve düzeldiğini düşünürler. Düz bir şekilde yürürlerken bir portal bulurlar ve aralarında girip girmemek üzere tartışmaya başlarlar. Ve iki kişinin portaldan geçmesine karar verirler. İki arkadaş portaldan geçer ve bir daha asla geri dönemezler. Mirtina uzun bir süre sonra kendi sunucusunu kurar ve davet eder. Sunucusunu kurar ve sunucusuna katılanlar ile ilgilenir. Kendisine çok göstermeyi sevmese de bazen beklemediğiniz ve odağınızı başka bir şey verdiğiniz sırada etrafınızda belirebiliyor. Not: çok fazla karşısına çıkmamanız tavsiye edilir. Tek vuruşta sizi öldürebilir ve ban yiyebilirsiniz. Amacının ne olduğunu kimse bilmiyor. Ama ruh gibi beyaz olan ağaçları ve evreni insanı fazlasıyla etkiliyor. Ve bu olayın üstü örtülmeye çalışılıyor. Dostlarım şu anda okuduğum creepypasta o 5 arkadaştan birinin yazdığı bir şey. Bir arkadaş bunu anlatmış ve bu creepypastayı paylaşan kişi de onları paylaşmış. Dostlarım gerçekten çok şu an stresliyim ama server'a gireceğim. Server'a girdikten sonra görüşürüz. Hop geçelim. Hepinize selamlar dostlar, bugün Mirtina'nın birinci bölümüyle sizlerleyim. Dostlarım gördüğünüz gibi çok garip bir evrende doğdum. Yani buraya nasıl girdiğimi de bilmiyorum. Bakın işin garip tarafı şu an ben Mirtina'yım. Mirtina, yemin ederim Mirtina olarak doğdum. Nasıl olduğunu bilmiyorum dostlarım. Çok garip, çok garip, çok garip. Bakın burada kan falan yazıyor. Yani bilmiyorum ne alaka. Önce bir şuradan kitabı alacağım. Bakın lan yanlışlıkla şeye bıraktım. Dostlarım bunlar da böyle garip bir şey ama bunlara da bakacağım. Cellat asası, Soul Sword, Dead X Axe falan garip bir şey var. Öncelikle dostlarım şu kitabı hemen bir çevireceğim. Hatırlarsınız ki dostlar ben en son Dead Link CD'inde oynuyordum ve bir anda oyuna Mirtina katıldı. Yani ben survival oynamama rağmen, single player oynamama rağmen bir şekilde katıldı. Nasıl katıldığını hala anlamış değilim. Ama çok daha sorgulamayacağım. Yani Mirtina'dan benim araştırdığım ve üzerinde durduğum bir efsaneydi. Hatta üzerinde duruyorum, bayağı duruyorum dostlarım. Yani 4-5 kere creepypastası atıldı ve neden olduğu bilinmez bir anda silindi. Bir dakika, yanlışlıkla yazdım falan.
Zaten heyecanımdan bellidir şu an. Çok konuşamıyorum adam akıllı. Hemen bir çevireceğim dostlarım. Size de okuyacağım. Sunucuma hoş geldin, sunucuma hoş geldin arkadaşım. Benden korkma. Kardeşimi gördün mü diyor. Seni izliyor olacağım. Dostlarım çok garip ama şu an bunu yazan Mirtina olmalı muhtemelen. Bilmiyorum yani, yazan gözükmüyor bakın. İki sayfa var ama yazan falan gözükmüyor. Buradan diyor herhalde. Önce dostlarım işte ben bu şeyi denemek istiyorum. Bakın böyle bir şey var. Lan lan ölüyorum ölüyorum anam ölüyorum ölüyorum ölüyorum. Ah, yemin ederim ölüyordum dostlarım. Uf, kıl payı. Böyle şimşek falan çarpıyor. Bu ne acaba? Ve öldüm. Neyse sorun değil. Hemen oradan ben geri dönüp alacağım dostlarım. İtemlerim orada bir yerde olması lazım. Ve mükemmel, itemlerimi kaybettim galiba. 2 saniyede itemleri kaybettim, Allah kahretsin. Yani Mirtina şu an eğer öğrenirse ki artı olarak Mirtina olarak oynuyorum. Sıçtık yani, net net yandım yani dostlarım. Beni muazzam edecek. Neyse devam edeceğim. Mirtina'ya çok da bir şey olmaz dostlarım. Mirtina bir şekilde bulur halleder. Bakın işin garip tarafı. Bakın bir de böyle bak toprak bu dostlarım. Bakın toprak hissi geliyor. Mirtina'nın toprağı diye yazıyor. Bak böyle garip bir şey var bakın. Taş gibi bir şey herhalde bu da. Bakın bu kolay kolay kırılmıyor çünkü. Bakın yeraltı dünyası. Bildiğiniz yeraltı dünyası var burada. Çok garip. Yemin ederim çok garip. Bakın. Neyse önce şuradan bir kitap daha alayım da. Bu kitap bende hazır bulunsun burada. Şöyle bir devam edeceğim. Yani çünkü tabelada burada yazıyor. Bakın tabela burada. Come yazıyor. Bu tarafa doğru göstermiş. Bakalım burada bir şey daha yazıyor. Come yazıyor aynı şekilde. Bakın burada var. My friends. Maybe, maybe falan yazıyor. Ne anlamına geldiğini pek anlamıyorum ama boş verin. Welcome to home. Evime hoş geldin gibi bir şey diyor galiba. Bilmiyorum, biraz bozuk bir İngilizce var ama. Neyse sorun değil. Bu dostlarım böyle bir şey, bir yer var bu arada. Bakın böyle bir yer var, böyle bir yer var, böyle bir yer var. Çok garip, çok garip, çok garip. Dostlarım. Hani bir yandan da korkmuyor değilim şimdi. Bakın Mirtina olarak oynuyorum abi. Çok çok güzel bir his ya. Bakın Mirtina olarak oynuyorum. Çok gerçekten çok garip bir his dostlarım. Yani bilmiyorum başımıza neler gelecek, hiçbir fikrim yok. Bakın burada biftek falan var. Alırım bu arada. Şöyle biftek olsun. Alırım. Şöyle kalsın, fazlalıktan bir şey olmaz. Kapat burayı. Bilmiyorum dostlarım, bakın burada bir yer var, burada bir yer var. Yemin ederim burada daha bir tane daha bir yer var. Bir tane daha bir yer var. Bu arada dostlarım biraz, biraz burada bir kasılacağım. Çünkü hiçbir şeyim yok. Oğlum aşağısı yemin ederim bir dünya gibi dostlarım. Çok garip bir şey ya. Allah seni kahretsin, aşağı düştüm. Nereden çıkacağım lan ben buradan? Heh, şuradan çıkış varmış. Dostlarım ben bunda bir gizemi var bence, bilmiyorum ama. Aa bir dakika, bakın böyle bir yer buldum. Bu ne lan?
Neyse çok da fazla sorgulamayacağım. Şuradan bir çıkacağım önce, çıkabilirsem eğer. Dostlarım gerçekten çok garip bir biyom ya. Yani biyom mu evren mi onu da çözemedim. Dostlarım portaldan geçtiğimizden böyle, yani portaldan geçtiğimizde böyle bir yer bizi karşılıyor. Bakın bu da garip bir şey. Bloody Woody. Çok garip bir şey yemin ederim. Dostlarım vallahi stresten konuşamıyorum. Heyecandan konuşamıyorum ya. Şimdi onun ev neredeydi? Ha buradaydı bakın. Önce bir düşmeyeyim de. Bir tane kılıç falan yapsam mı bilmiyorum ama neyse kalsın şimdi, gerek görmüyorum. Zaten Mirtina'yız dostlarım. Başka kimse yoktur ya. Bu ne lan? Yemin ederim ödüm koptu. Yemin ederim lan bu ne? Oha dostlarım deve gibi kaç blok lan? 1, 2, 3, 4 blok büyüklüğünde dostlarım. 4 blok büyüklüğünde çüş. Burada bir kapı gibi bir yer var. Burada birisi var mı acaba? Dostlarım burada meşale falan var. Böyle meşale koyulmuş ama bilmiyorum ne oluyor. Bakın etraf zaten full suyla kaplı. Çok garip, yemin ederim çok garip abi. Burası neresi böyle? Aa. Dostlarım bir an önce çıkacağım buradan. Yemin ederim bir an önce çıkacağım. Allah'ım yarabbim burası neresi lan böyle? Dur şunu bir kır. Çık abi buradan. Abi şunu görmek var ya ödümü koparıyor. Bir anda canlanır falan maazallah ya. Çık şuradan ya. Aman kapat şu kapıyı ya. Dostlarım ben nereye düştüm? Burası neresi böyle? Yemin ederim kafayı yiyeceğim. Burası neresi böyle ya? Abi bu ne? Abi ne kadar garip bir şey. 4 blok büyüklüğünde ne kadar garip bir şey ya. Abi anlamıyorum. Yok vallahi anlayamıyorum ya. Kafayı yiyeceğim. Dostlarım yani 5 dakikadır falan yürüyorum. Bilmiyorum boşuna mı yürüyorum emin değilim ama yani çok garip ya bir yer gerçekten dostlarım bakın. Yani ağaç bakın, ağacı kazacağım bakın, adına bakın şimdi. Bak çok garip yani AS Wood, Ice Wood ya da hangisi bilmiyorum bakın. Göz bloğum, göz ağaç bir şey yani çok garip bir anlamı var, çözemedim ama. Neyse dostlarım boş verin bakın. Ya abi vallahi çok garip bir yer dostlarım, bilmiyorum 5 dakikadır yani boşuna mı yürüyorum emin değilim ama çözemedim. Bakın yani bembeyaz, bakın bembeyaz yapraklar var yani ruh gibi ya, bildiğiniz var ya bembeyaz dostlarım, kar gibi bakın. Bak adı ne bunun? AS, göz, göz demek. Dostlarım çok garip, vallahi çok garip ya. Yani AS ya da Ice nasıl okunuyor bilmiyorum ama yani böyle bir şey olabilir mi? Vallahi çözemedim, çok garip. Bir dakika bir yere gelmişim. Dostlarım orada bir dakika tarla gibi bir şey var ufak bir. Bir dakika aşağı ineceğim. Dostlarım orada birisi var. Yemin ederim birisi var orada. Yemin ederim bakın dostlarım, yemin ederim birisi var orada. Bir dakika. Yakından görmeye çalışıyorum ama kalabalıktan gözükmüyor. Ne oluyor lan orada? Bir şey dönüyor sanki ama. Dostlarım bir dakika bir dakika, ben daha yakından nereden görebilirim ki? Bir dakika, etiket kayboldu bu arada. Etiket kayboldu. Nerede o?
Dostlarım bakın burada bir ev var. Yemin ederim malikane, bildiğiniz malikane bu arada bakın. Burada tarla gibi bir şey var. Bir dakika şuraya geçeceğim. Koş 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 koş. Dostlarım bakın burada da havuz gibi bir şey var. Abi burası neresi? Dostlarım burası Mirtina'nın evi olabilir bu arada. Yemin ederim Mirtina'nın evi olabilir. Dostlarım ben kendi skinime döndüm. Yemin ederim kendi skinime döndüm. Yemin ederim kendi skinime döndüm. Bakın dostlarım bakın buraya geldim kendi skinime döndüm. Yemin ederim. Buraya dönünce direkt ben kendi skinime döndüm. Bakın şurada çiçek gibi bir şey var. Çiçek gibi bir şey var dostlarım. Umarım bu da alarm gibi bir şey değildir. Umarım saldırmazlar. Bilmiyorum yani ne kadar masum bir ev, ne kadar masum, ne var ne yok bilmiyorum. Dostlarım bakın şurada balkon gibi bir yer var. Belki balkondan girebilirim ama emin değilim. Belki kapıdan da girebilirim, emin değilim. Ne yapacağım bilmiyorum dostlarım. Şöyle bir gideceğim bakın. İncelemeye devam edeceğim uzaktan uzaktan. Çünkü yakından girersem Mirtina belki beni görür. Maazallah saldırır kovalar. Çünkü dostlarım ben ne zaman serverına girsem mutlaka bana saldırıyor yani. Bilmiyorum. Ya bir tek geçenki videoda saldırmadı, ben de onu çözemedim zaten yani. O da garip bir şeydi. Gerçekten çok garip bir şeydi. Yani single player'da oynuyorum. Dead Thing'in seed'indeyim. 23. Seed'ine girmişim. Orada Dead Thing ile oynuyorum. Savaşıyorum. Bir şeyler yapıyoruz. Orada gelmiş Mirtina benim single player oyunculuğu şeyime giriyor. Dünyama giriyor. Yani nasıl yaptığını ben de anlamış değilim. Bu arada kafa daldı, yanlışlıkla çok yakından gidiyorum. Bilmiyorum bakın. Burası mutfak galiba. Bakın şurada garip, adını çıkartamadım şu an ama dolap falan var. Mikser dostlarım, hatırladım. Mikser gibi bir şey var orada. Bilmiyorum bakın dostlarım. Bu ne lan böyle, ağacın yarısı yok. Neyse boş ver. Dostlarım burada bir şey var ama. Ha, boş herhalde. Dostlarım bilmiyorum girsem mi girmesem mi, yemin ederim bakın burada bir yer var. Bir dakika, orada kim var? Mirtina, ananı satayım. Dostlarım yemin ederim Mirtina. Kur'an çarpsın Mirtina. Allah seni kahretsin. Kaç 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 kaç. Dostlarım Mirtina beni görürse ağzıma eder bu arada. Ağzıma kürekle vurur dostlarım. Zaten ananı avradını, kaç abi kaç kaç. Görme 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 görme. Dostlarım sessizce. Girdim dostlarım, girdim girdim girdim. Giremedim. Girdim. Kapat. Umarım görmez. Dostlarım bakın evin içindeyim. Yemin ederim evin içindeyim. Bakın. Abi saklana saklana gideceğim. Saklana saklana bakın. Bir anda evi inceleyeceğim ama bilmiyorum. Dostlarım bakın burada televizyon gibi bir şey var. Saat gecenin 1'i olmuş. Burada biftek var. Bende de biftek var. Dostlarım acaba bilmiyorum. Bu arada size tam anlatamadım ama yani bilmiyorum. Sakin bir yere girersem anlatırım belki. Burada bir sandık var ama ses çok çıkabilir, bilmiyorum. Bastım ki ok var. Ok var, tamam. Duyma. Gözünü seveyim, duyma beni. Dostlarım bakın burada fırın gibi bir yer var. Fırın. Yemin ederim fırın. Dolap, mikser falan var. Abi çok garip, yemin ederim çok garip. Ben nereye düştüm böyle ya? Dostlarım masa falan var. Dostlarım bir yere saklanabilirsem eğer size ben anlatacağım ama nereye saklanabilirim şu an emin değilim. Evin pek köşesinde saklanacak bir yer yok.
Size tam anlatamadım ama şimdi size anlatayım. Hatta creepypastasını belki videonun başına koymuşumdur. Daha net anlatmışımdır belki, emin değilim. Yani peki o 5 diyorum, özür dilerim. İki arkadaş neden bir tane Minecraft'a girmedi? Yani bilmiyorum. Hani hiç mi normal hayatta gözükmediler? Yani hiç mi buluşmadılar, ne bileyim. Hadi sosyal yani sanaldan arkadaş olduklarını varsaysak yine sanmıyorum dostlarım, yani en kötü bir şekilde ulaşırlardı. Yani bir şekilde bir iz bırakırlardı. Bu arada yavaş yavaş girmeye başladım, bilmiyorum. Bakın burada Mirtina'nın falan var. Bakın burada bir kitaplık var. Radyo falan, meşale, burada ağaç var. Vallahi çözemiyorum dostlarım. Yani gerçekten garip bir olay aslında. Benim yani bilmiyorum, çok garipsediğim bir olay. Yani o ilk arkadaş nasıl bir tane Minecraft'a girmemiş? Bilmiyorum, çok vallahi çok garip. Dostlarım hangisine gireyim önce? Buna mı gireyim, buna mı gireyim? Kararsız kaldım. Şuradan başlayacağım dostlarım. Burası neresi? Şöyle bilmiyorum. Neyse oraya gideyim de önce bir. Sakin, sessiz sessiz, görmesin beni. Dostlarım bakın yağmur yağıyor dışarıda. Bayağı bir yağmur yağıyor bu arada. Bakın. Burada trambolin gibi bir şey var. Burada bilgisayar gibi bir şey var. Bu zaten yazıcı muhtemelen. Burada saat falan var. Böyle bir koltuğu var. Muhtemelen burada dostlarım Mirtina bilmiyorum bir şeyler yapıyordur artık. Ne yaptığını pek de anlamadım. Yani aslında pek alıştığım bir durum değil yani bilgisayar falan görmek hele ki şu Mirtina serverında, ama neyse. Dostlarım burası banyosu muhtemelen ama niye kapılar açık anlamadım. Bakın burada klozet var. Ananı satayım. Şimşek çakıyor, bir şeyler oluyor dostlarım vallahi. Bu sandıklar açılıyor. Bunlar boş. Boşmuş. Bunlarda bir şey var mı? Bunlarda da yok. Neyse şöyle yavaş yavaş dostlarım girmeye başlayacağım ama bilmiyorum. Çok gerginim. Çok gerginim yani. Anın. Mirtina. Dostlarım Mirtina yemin ederim elinde kazmasıylaydı. Yok oldu. Bir anda yok oldu. Bir anda yok oldu. Yemin ederim bir anda yok oldu. Abi nasıl? Ananı satayım Mirtina dostlarım, Mirtina orada. Yemin ederim Mirtina orada havaya doğru bakıyor. Abi yemin ederim kafayı yiyeceğim. Abi Mirtina ne yapıyor orada? Dostlarım ben buraya nasıl gireceğim? Giremem. Yok. Mirtina bakın, Mirtina orada. Mirtina beni bir görürse bu arada yanarım var ya, zor olurum. Kaçacak bir yer yok. Oğlum bunlar açılmıyor mu cam falan? Camdan atlarız en kötü. Dostlarım Mirtina oradaydı. Yemin ederim Mirtina ayaktaydı. Yatmış. Lan ne ara yattın? Dostlarım uyuyor mu lan o? Abi vallahi kafayı yiyeceğim. Uyuyor mu lan o öyle? Vallahi uyuyor galiba. Bir dakika abi ne yaptı lan öyle? Önce dostlarım bakın, önce burada bir yerde gözüktü. Elinde kazmayla böyle duvara doğru bakıyordu. Sonra bir anda burada yatağın üzerinde böyle durmuş, elinde kazmayla duruyordu. Vallahi ne oluyor anlamadım. Abi yatıyor galiba. Bir dakika gireceğim sessiz. Görme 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 görme. Uyuyor dostlarım galiba. İnşallah görmez. Dostlarım nasıl bir yere düştük? Abi buraya girdim bir de ben nasıl çıkacağım? Bakın. Yavaş yavaş gideceğim abi, altıma edeceğim yemin ederim. <laughs> Altıma edeceğim abi, yakından göreceğim. Yakından görüyorum. Görme beni. Abi uyuyor. Bakın dostlarım ilk defa Mirtina'yı bu kadar yakından görüyoruz. Bakın.
Dostlarım vallahi çok garip, bakın hızlıca çıkacağım buradan. Şimşek çakıyor lan, ne oluyor? Abi bakın burada bir televizyon gibi bir şey var dostlarım, bilmiyorum. Televizyon bilmiyorum, bilgisayar mı televizyon mu ne, öyle bir şey var burada. Burada dolabı falan var. Abi çıkacağım buradan, vallahi çıkacağım. Görme beni. Sessiz sessiz görme beni. Ben şöyle çıkacağım yavaş yavaş. İyi uykular sana canım benim. Ben kapını da örteyim. Şöyle sen yat burada. Dostlarım kaç. Anasını satayım, kaç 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 kaç. Dostlarım atladım aşağı, kaç. Abi dostlarım yemin ederim var ya, kafayı yiyeceğim. Cümlelerim bile birbirine karıştı artık. Abi Mirtina uyuyordu orada. Allah'tan uyuyordu dostlarım. Evi inceledik ama ev bilmiyorum, evi tam inceleyemedim aslında. Ev inceleyemedim aslında, konuşamadım. Bilmiyorum, belki farklı bir şey vardır. Bilmiyorum dostlarım, vallahi kafayı yiyeceğim. Gitsem mi geriye? Ananı satayım. Mirtina dostlarım, Mirtina, yemin ederim Mirtina. Hayır. Abi nereden gördün beni? Hayır. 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 Mirtina geliyor. Ne oluyor lan?